Önümde ağladım. Seyrettim bir kenarda. Şimdi ellerin oldu. Gidelim bu diyardan. Gidelim bu diyardan.
Merdivana, ah mı merdivana dayadım Gene bugün, gene bugün merdivana, merdivana, merdivana.
Dayadım sırtımı.
Bir zamanlar,
Ah,
bir zamanlar halım baktım yerindeydi. Valla şimdi ne sağımda ne solumda, ah dostlarım, dostlarım yok. Çıkamam bu, çıkamam bu merdivana, merdivana, merdivana.
Sensiz dünya haram bana, ne anam var ne de baba. Yıllar önce yitirdiğin bak sevgilim yanımda. Yıllar önce yitirdiğim bak sevgilim yanımda. Sen benim canımsın, bedenimde kanımsın. Sen benim canımsın, bedenimde kanımsın. Sen <laughs> şey yap.